Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bilgi Bankası kanalıma herkes hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım görüşmeli iyisinizdir. Ben fazla lafı uzatmadan bugünkü konumuza geçişimi sağlıyorum. Bugünkü konumuz arkadaşlar Metaverse. Nedir bu Metaverse arkadaşlar? Bundan kısaca bahsettikten sonra bu konuyla alakalı hiçbir yerde duymadığınız, görmediğiniz, yaşadığımız bir olaydan bahsedeceğim ve bunu da görsellerle destekleyerek sizlere sunacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu Metaverse nedir? Metaverse'ün tek bir oluşturucusu, bir sahibi veya bir tanımı yok. Genel hatlarıyla World Wide Web'e benzer bir dijital gerçeklik alanı olarak tanımlanabilir arkadaşlar. Ancak sosyal medyayı artırılmış gerçeklik, çevrim içi oyun ve kripto para birimlerinin özellikleriyle birleştirdiğimizde kullanıcıların sanal olarak hareket etmelerine ve etkileşimde bulunmalarına olanak tanıyan bir konsept ortaya çıkıyor. Facebook yıllardır Metaverse için sanal gerçekliğe yatırım yapmakta arkadaşlar. Şu anda interneti dolduran standart iki boyutlu web sayfalarıyla Metaverse fikrini karşılaştırırken sadece içeriği görüntülemiyorsunuz. İçindesiniz arkadaşlar. Direkt içindesiniz. İster sosyal medya, ister sanal gerçeklik olsun, ister çevrimiçi oyun veya kripto para birimi alanı olsun, Metaverse'ün içerdiği alanlar zaten yıllardır hayatımızda var. Second Life, Fortnite, Minecraft, Roblox gibi etkileşimli oyunların hepsinde Metaverse unsurları hali hazırda bulunmakta arkadaşlar. Burada kullanıcılar ortak çalışabiliyor ve işbirliği yapabiliyor. Etkinliklere katılabiliyor ve sanal ürün ve hizmetler için gerçek dünyadan para alışverişi yapabiliyor. Ancak arkadaşlar şimdiye kadar bu dünyalar büyük ölçüde kendi kendine yeten yerler olarak biliniyordu. Metaverse vizyonerleri ise kişinin bu farklı dijital dünya türleri arasında sorunsuz bir şekilde hareket edebileceği sanal bir evren öngörüyor.
Kullanıcılar dijital bir avatar biçiminde aynı sanal kimliğini koruyabiliyor. Hatta bir dünyada sahip oldukları sermayeleri başka bir dünyada aynı değeri taşıyabilir. Zira herkes evrensel olarak kabul edilen bir dijital para birimiyle ödeme yapabilir. Evet arkadaşlar, bu bütün geleneksel ve sosyal medya mecralarında bu şekilde yansıdı. Ama Bilgi Bankası kanalı olarak şüphe tek gerçektir düsturumuzla 250 kişilik araştırma ekibimizle bu olayın peşini bırakmadık. Ve bunun üzerine üzerine giderek derinlemesine bir araştırmamızı yaptık. Bu araştırmamızın sonucu Bilgi Bankası ekibi olarak hepimizi çok üzen bir durumla sonuçlanmış olsa da sizlere doğru ve gerçek bilgiyi sunmaya ant içmiş olmamız nedeniyle bu durumu da atlatacağımıza canı gönülden inanmaktayız. Çünkü sizin desteğinizi Amerika'da yaşayan bir gurbetçi kardeşiniz olarak her daim hissetmekteyim arkadaşlar. Bir su molası verip hemen geçişimi sağlıyorum. Konumuza da dönecek olursak arkadaşlar, bu Metaverse konusu başına buyruk bir konu değil. Yüzyılın buluşu, insanlık için bir milat, insanlığın sırf yararına olan bir buluş olamazdı. Öyle değil mi? Basına yansıyan bu şekildeydi. Bu şeytanilerin arka planda mutlaka şeytani bir planı vardı. Ve bu aynen tahmin ettiğimiz gibi de çıktı. Metaverse, cinler alemine açılan bir kapıydı aynı zamanda. Ve bu kapının açılması Metaverse sayesinde kolaylaştırılmıştı. Evet, bu kolaylaştırılmıştı. Ama bu kolaylık kulağa hoş gelebilir. It sounds good. Ama gerçek hiç de öyle değil. Bu son derece tehlikeli bir durum. Bu Yüce Allah'a şirk koşmaktır. Şirk koşanlar ise ebedi cehennemliktir arkadaşlar. Araştırma ekibimizden aynı zamanda yakın arkadaşım da olan Michael ile Metaverse gizli geçiş kodlarına buradan ismini veremeyeceğim arkadaşlar. Çok gizli bir tarafına ulaşım sağladık. Ve böylelikle bu durumun da farkına vardık arkadaşlar.
Michael ile bu konu üzerine biz çok tartıştık. Kendisi gözlüğü takıp bu aleme bir göz gezdirip çıkacağım demekte ısrarlıydı. Ben ise bunun çok tehlikeli olduğunu, en azından Türkiye'de bulunan tanıdığım işin erbabı hocalara sormadan bunu yapmamamız gerektiğini söyledim. Michael bunlara inanmıyordu. Cinler falan yok. Onlar çocuk korkutmak için uydurulmuş şehir efsaneleri deyip durdu. Kendisine sağlam yerlerden örnekler verdiysem de bu nafileydi. O gece hem aşırı çalışmanın hem de Michael'la girdiğimiz tartışmanın etkisiyle olacak ki yorgunluktan koltuğumda uyuyakalmıştım. Michael da benimle birlikte kalmıştı o gece. Gecenin ilerleyen vakitleriydi. Michael'ın bağırışları, çığlıkları ve garip bir sesle uyandım. Hemen ne olup bittiğini anlamak için etrafa bakındım. Ve koşarak Michael'ın kaldığı odaya doğru koştum. Arkadaşlar, buradan sonraki görüntüler ve sesler hassasiyet içerir. Etki ve tesir altında kalabileceğini düşünenler lütfen videoyu bundan sonra izlemesinler. Uyarımızı yaptıktan sonra buyurun videomuza hep birlikte bakalım. Gördünüz arkadaşlar. Durum bu kadar ciddi. Bundan mutlaka uzak durmalı ve bunu asla bizler denememeliyiz. Michael şu anda akıl hastanesinde yatmakta. Ailesi ise perişan bir durumda. Bu savaş artık görünenlerle görünmeyenlerin savaşıdır. Bu savaştan uzak durmak ise tamamen bizim elimizde. Bu aleme hiç girmemek. Arkadaşlar, bir sonraki konumuz ise Tanrı demek günah mıdır olacaktır. Sağlıcakla kalın. Bilgi Bankası olarak kendinize iyi bakın.